Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün lise anılarımızdan, yani daha başlayamadığımız liseden bahsedeceğim. Ee, ilk önce biraz kendimden bahsetsem daha iyi olacak. Hem yeni aboneler geldi hem de belki videomu ilk defa izliyorsunuzdur. Yani ilk defa beni izliyorsunuzdur. Ben İkra, kanalın sahibiyim. on beş yaşındayım. dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Yani okul devam ediyorsa gidiyorum. Büyük ihtimal okul devam etmediği için ben de gidemiyorum. <laughs> Neyse, birazcık hem lisenin ilk gününden hem sıra sınav haftalarından bahsedeceğim. Ondan sonra bir tane okula çektiğim videoyu koyacağım size. Biraz liseden bahsedelim. Lisenin ilk günü ben zaten size çekmiştim. Ne yaptık lisenin ilk gününde? Hocalarımızla birazcık yüz yüze tanışmış olduk, bazı hocalarımızla. Ondan sonra işte e, kendi grup oluşturduğumuz gruptaki arkadaşlarımızla yüz yüze temas etmiş olduk. Yani yüz yüze görüşmüş olduk. Ondan sonra ne oldu? İşte klasik bir araba geçiyor. Şu saçım git. Hı. İşte lisenin ilk günü zaten çektiğim gibi nasıl geçti? İşte okul çıkışı bir şeyler yaptık. Kafeye falan gittik. Arkadaşlarla biraz eğlendik. Sohbet ettik. Zaten çektim. Bu arada lisenin ilk günündeki çoğu kişiyle konuşmuyorum. Hatta hepsiyle konuşmuyorum galiba. Ayşena'yı zaten biliyorsunuz. O yıllardır arkadaşım olduğu için hala devam, Ayşena'yla devam ediyoruz. Ayşena da yorumlara yazsın bakalım lisenin ilk günü nasıldı falan filan. Gerçi herkes nasıl olduğunu biliyor da çok şey yapmayalım. Neyse işte ondan sonra daha ne yaptık? Lisenin ikinci günü vardı. Ee, hemen sınav haftasından direkt gitmemiştik biz. Ee, iki gün daha lise e, sınav haftası iki gün önce gitmiştik. İşte ikinci gün ne yaptık? Yine bazı hocalarımızla şey, e, şey yapmıştık. Yüzle tanışmıştık ve ders işledik. İkinci gün ders işledik. Hatta birinci gün size olan bir anımı anlatayım. Fizik dersindeyiz, tamam mı? Fizik hocasıyla falan konuşuyoruz. Fizik hocası soruyor ki işte e, fiziği sevmeyen, nefret eden var mı? Bendeki cesarete bakar mısınız? Sınıfta bir Allah'ın kulu kaldırmadı, ben kaldırdım elimi. Ben hocam fiziği sevmiyorum dedim. Niye dedi? Hocam dedim ki ben ilkokuldan beri fenle anlaşamıyorum dedim. Hani sadece sıkıntı fizik, de, fizik değil dedim. Alakam yok yani fizikle. Neyse işte ondan sonra hocanın bana bir bakışı vardı. Sevdiririz diye bir bakış attı bana. Dedim işte bittim, bittim ben. Evet, hayatın sonu benim için gelmiş bulunmakta. Bitti hayat. <laughs> Neyse tamam, bir şakaya vurmayacağım. İşte zaten lisenin ilk gününü gördünüz. Onu çok az anlatmayacağım. Videosu var. Bu yere, buraları bir yere koyarım. Olmadı aşağıda bulabilirsiniz. Mutlaka izleyin o videoyu. Yani en çok izlenen videom o. <laughs> Neyse devam edelim. Ondan sonra sınav haftası geldi zaten. Sınav haftasında çekemedim. beş gün gittik. Kaç yazılı olduk? on yazılı olduk toplamda. Ondan sonra dört yazılımız kalmıştı. dört yazılıyı da e, daha bir dahakine bırakmıştık. Ondan sonra yine iki gün gittik birkaç ay sonra. İşte yazılar için yazılar olduk. Yine okul her zamanki gibi işte kimle konuşuyoruz, kimle konuşmuyoruz belli değil falan. Bir sürü grup kurulup açıldı ama yani pek olmadı. <laughs> Her türlü aşinalı ikimiz işte <laughs> çok bir şey fark etmedi.
Neyse ondan sonra e, e, dediler ki bize müdürden mesaj geldi işte, müdür yardımcısından. Ne diye, bir şey daha diyecektim. Hmm. Şey, işte mesaj geldi. İsteyenler okula gidebilir yani haftada bir gün olmak şartıyla birkaç dersliğine. İşte evet biz de yine gittik. İlk hafta gittiğim aşina yoktu. O yüzden çok bir şey çekemedim. Hatta hiçbir şey çekememiştim. Çekmeye çalışmıştım videoyu. İşte ikinci hafta çekerim falan dedim. İkinci hafta gittik. Çektim. Fakat onu yüklemedim. Çünkü güzel olduğunu düşünmüyorum. Öyle güzel olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok fazla bir şey çekememişim. İşte teneffüslerde falan sadece gösterebilmişim bazı şeyleri yani söylemişim işte derslere giriyoruz falan filan diye. Lütfen sessiz olur musunuz? Neyse işte derslere falan giriyoruz diye söylemişim sadece. Bu kadar yani başka hiçbir şey yok. Onu koyacağım birazdan. Onu görmüş olursunuz. Mesela anılarımızda, mesela anılarımızdan daha sonra bahsedeceğim lise bitince. Evet. Biraz video giriş gibi olsun istedim. Çünkü çok da güzel bir video olmadı. Ee, o yüzden bunu şimdi koyacağım. İkisini birleştireyim dedim ki hani bir şeye benzesin video. Siz liseye gittiğinizi merak ediyorum. Kaçıncı sınıfsınız? Yorumlar yazmayı unutmayın. Tamam mı? Ne yaptınız, ne ettiniz falan. Bizim bir sürü lisede anılarımız oldu. Daha lise başlamadı tam olarak ama bir sürü şey oldu. Onların hepsini üniversiteye geçince konuşacağız sizle. Lise bitsin öyle. Bizim şu yıllardaki hedefimiz artık ortaokulda neler oldu falan diyeceğim. Ama ortaokulda hiç konuşmak istemiyorum. Çok berbat bir şey çünkü. Güzel bir şey yok. Yani çeksem güzel bir şey çıkmaz. Neyse zaten insanlar kaostan besleniyorlar. Belki kaosu anlatırım size biraz. Neyse artık neyse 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 bitti neyse. O zaman siz şimdi o lisede çektiğim videoyu izleyin. Ondan sonra bir kapanışta falan görüşürüz.
Günaydın, herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım sesim geliyordur. Bir adam yoldan geliyor. Ben karşıya geçeceğim. Ee, videonun açılışını bu sabah yapıyorum. Bugün on üç Nisan Salı. Ve e, şöyle azıcık dik tutmam lazım ama birileri geliyor. Durun ya. İşte on üç Nisan Salı bugün. Biz okula gidiyoruz Aşina'yla. E, ve oruç tutuyoruz. <laughs> Ne kadar imanlı insanlarız ya.
Ne kadar günahlarımız.
Neyse artık ben şimdi kapatacağım. Etrafta kimse yok. Çok sessiz gözüküyor. O yüzden şey olmasın. Hadi görüşürüz.
Çıkışı çekersin.
Okulda falan da çekebilirsem çekerim. Hadi görüşürüz. Evet, sınıfa geldik. Ne? İkinci sınıf ne ya? Yo. Hatırlamıyorum. Ya eşek gibi andırmasanıza. Ya çekemedik. Şurada Aşina nereye gitti?
Bak ya. Bak tek yer çekiyorum.
Hadi.
İki ders şimdi matematiğe gireceğiz ve o yüzden matematik föyünü getirdik malum.
Ay yat aşağı sen oyna. Bak o oyunu bırak bak. Bu uçtan sonra bırakırsın. Kim çözdü? Ben. Senin yapan geri zekalı sallamış kafanı. Ne lan? Sallamış. Yok. Hocayla beraber yaptık.
E biraz sallamaz ya.
Birlik yaptık. Olsun oğlum, hoca da yanlış yaptı.
Kaçıncı fay o? Kaçıncı fay o?
Hangisini ya? Bir dakika.
Hoca bunu yapmadı mı?
Ben ne bileyim, ben bilmiyorum.
Yarısında falan kalmıştım değil mi?
Evet.
Ağırlıkça sıkı.
Şerafettin bunları geçti, beni bekleme diyor.
Maşallah ya arkadaşlar, şunlara baksanıza, biz gerizekalıyız.
Ya ben çözeceğim, bekle Emirhan hakkını helal et.
Pardon ya, kaldıramıyorum. Aşağıda yaptığı şeye bakın. Çıktı. Aşina buraya baksana.
Biyoloji dersinin ikincisine gireceğiz. Haberi vereyim, matematik bitti. Elif de şimdi bana bakıyor.
Elif öyle tip bakma, utanıyorum.
Çok sesler geliyor size, çok fazla konuşamıyoruz. Okul çıkışı bir şeyler göstereceğim size.
Şu Aşina. Elif şurada zaten. Elif göstermek istemiyormuş. Elif kendisi sır gibi saklıyor için. Aşina abla YouTube.
Biyoloji bitti, biyoloji bitti, bitti, bitti.
Ben burada oturuyorum. Son derse giriyoruz. Giriyorum değil mi?
Kaygan zemini de çek. Kare.
Zemin güzel ama. Son derse giriyoruz. Ben de boş bulunca ben çekeyim dedim. Iı, donuyorum bayağı, soğuk burası.
Hoca da açtı camı.
Hey ya, sürekli cam açtırıyorlar. Kapatıyorum.
Umarım e, lise günü, lisenin günü, lise <laughs> okula çektiğim video beğenmişsinizdir. Yani çok fazla bir şey çekemedim, kusura bakmayın. Birazcık konuştum ettim. İşte arkadaşlarım falan, iki üç arkadaşımı göstermişim zaten videoda, onu fark ettim. Aşina'yı gördünüz birazcık. Aşina'nın mallıklarını, birazcık benim saçmalıklarımı dinlemişsinizdir. Üf, rutin olmaz olmaz çığlıkları, haylazlıkları, daha ne olsun yani. Videoda biraz onu gö- gör- görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Kesmediysem tabii. Kestiyse, kestiysem bilemeyeceğim daha. Onun editini yapmıştım ama e, orijinal hali duruyor. Ed- editli halini sildim diye hatırlıyorum. Çünkü farklı editlemiştim. Neyse, umarım beni Instagram'dan takip ediyorsunuzdur. Umarım kanalıma abonesinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz, abone değilseniz, takip etmiyorsanız sorun büyük demektir. İlk önce ne yapıyoruz? Videoyu beğenip kanalıma abone oluyoruz. Ondan sonra Instagram'dan beni takip ediyorsunuz.
Ses mi geliyor bir yerlerden? Neyse kuş sesleri, tamam mı? Anlaştık, anlaştıysak sorun yok. Bunları yapın, anlaşmış olalım bizim, biz sizinle. yirmi bir Haziran'a çok az kaldı. Kaç, kaç Mayıs bilmiyorum. Çarşamba bugün. Kaç Mayıs bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. yirmi bir Haziran'da bir tane edit hazırlamam lazım. Ha bu arada e, Ayşenler'le bir şey yapacağız. Çünkü yasaklar bitiyor şu an. Yani bu hafta bitiyor. Ayşenler'le güzel bir video çekeceğiz. Ben Instagram için Reels falan da çekmeyi düşünüyorum. Çekebilirsem tabii ki. O yüzden beni Instagram'dan, Instagram'dan takip edin. Ayşenler'le güzel bir video gelecek. Onun için de kanalıma abone olun. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, sohbet videoları olsun, karşılaştırmadır, cevaptır, şudur budur, işte ne istiyorsanız e, videoyu beğenin ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Yani ne, hangi video istediğinizi, video türlerini falan filan. Siz yazarsınız. Güveniyorum. Yazın siz, tamam mı? Neyse o zaman. Görevler yerine getirildiğine göre inşallah getirilmiştir. Getirilmediyse var ya. Ben videoyu kapatıyorum. Çok fazla, çok fazla konuşmadım çünkü biraz, video biraz uzundu. Ne kadar kestim hiç bilmiyorum şu an. Kestiremiyorum. on dakika civarı falan olmuş büyük ihtimalle video. O yüzden şimdi kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.